Allah'ım sen yardım et. Neriman?
Ne oldu? Nerede Neriman?
Allah'ım yarabbim.
Gülben abla bir şey söylesene. Neriman'a ne oldu?
Yok. Ulaşamıyoruz yani biz. Şey oldu. O çok morali bozuldu da kaçtı gitti yani. Sen bir arasana. Belki senin telefonunu açar.
Bir deneyeyim.
Açmıyor benim telefonumu da. Seninkini.
Yok, kapalı ya da çekmiyor.
Ege, Ege bul onu ne olur. Hadi git bul.
Ne oldu? Neye morali bozuldu ablasına mı?
Evet. Evet ona çok üzüldü. Hadi git bul Allah aşkına onu ne olur.
Tamam tamam Gülben abla, sen merak etme, ben bulacağım onu. Tamam merak etme.
Haber ver bana.
Kafanı toplamaya çalış. Geçmişte yaptığın bu şey nelere mal oldu, senden neleri götürdü çok iyi biliyorsun. Kaybettiklerini düşün. Değer mi gerçekten? Bir düşün. Olur mu?
Hocam kimle konuşuyorsunuz siz?
Ha, telefonla konuşuyorum Ege. Canım sıkkın da biraz.
Telefonla mı?
Ne oldu? Bir şey mi var?
Hocam Neriman'ı arıyorum da ben. Acaba Neriman'ın orada olma ihtimali var mı?
Kazan dairesinde mi? Niye öyle bir şey yapsın ki Ege? Deli mi bu kız?
Tamam hocam, siz onunla konuşursanız ya da karşılaşırsanız bana haber verir misiniz?
Hı hı.
Ne yapacağız şimdi? O uyuzun insafına mı kaldık? Burada mı kalacağız yani?
Burada kalmayı kimse hak etmiyor. Sen ve ben dışında.
Ha öyle mi? İyi. Bana hava hoş. Ablam da yukarıda perdeleri kemirir artık. Amma vicdansızmışsın sen be. Vicdansız. Vicdansız seni.